Herkese merhabalar. Dragos'tayız. Yol boşaltılmış durumda. Sahil yolu kapalı olduğu için Maltepe'deki miting alanına ulaşmaya çalışanlar yolun kenarından yürüyerek gidiyorlar. Çok kalabalık olacak miting alanı. Bundan eminiz. Şu ana kadar gördüklerimizden eminiz. Şimdi şu anda yürüyüş korteji, küçük bir yürüyüş korteji oluşturulmaya çalışılıyor. Arkada TOMA araçlarının hemen önünde gördüğünüz gibi milletvekilleri var. Genel Başkan arada oluşturulan yaklaşık 200 metrelik alanın tam ortasından tek başına yürüyecek.
Tamam, hadi görüşürüz abi.
Basın mensupları öndeki milletvekillerinin hemen ön tarafına doğru yaklaşık 150 metre ileriye alınmış durumdalar.
Bugün tutuklu gazeteci arkadaşlarımız için öncelikle ve göçmen için buradayız. Bu bizim
Arada kimsenin yürümesine kesinlikle izin verilmeyecek. Genel Başkan şu gördüğünüz alanda tek başına yürüyecek. Yaklaşık 2 kilometre yürüyecekler. Sonrasında milletvekilleri alana girecekler. Genel Başkan bekleyecek. Saat 5'ten itibaren de Genel Başkan tek başına son 1 kilometrelik mesafeyi yürüyüp kürsüye çıkacak ve tarihi konuşmasını yapacak.
Kadın milletvekillerimiz en önde.
Makbule Cengiz burada. Ben onu tanıyorum ama o beni tanımıyor.
Tanışalım.
Serdar ben.
<laughs> Çok memnun oldum.
Şeker TV canlı yayında.
Aa, şahane. Şeker TV takip ediyoruz. Bugün ben de kendi çapımda enleri seçtim. En iyi televizyoncu bu yürüyüş boyunca Ali Şeker ve ekibiydi gerçekten. Şeker TV en çok canlı yayını yapan, buradaki merakı en çok insanlara ulaştıran
Arkadaşlar miting alanına gitmek zorundayız.
dronlarla bile canlı yayın yaptınız. Çok teşekkür ederiz.
Miting alanını dolduracağız.
Ülkede bitmiş olan televizyonculuğun aslında hani hem göstergesisiniz hem de iyi bir televizyonculuk yapıyorsunuz.
Lütfen değerli arkadaşlar buralarda durmayalım.
Herkes için şans, buraya gelemeyenler için, yürüyüşü takip edemeyenler için çok büyük bir şanstı. Etap etap yayınladınız. Benim bile alanda olamadığım zamanlarda Şeker TV'den takip ettim, şehir dışında olduğum zamanlarda ve burada olduğumdan bu yana da biliyorum ki Şeker TV bizden daha çok canlı yayın yapıyor ve her alanda çok teşekkür ediyoruz Şeker TV'ye, çalışma arkadaşlarına, size, Ali Bey'e. Çok başarılı bir şeydi. Aynı zamanda ibretlik de bir şey. Aslında bu tarihi günleri Ne kadar tarihi bir öneme sahip olduğunu gösteriyor. Çünkü hem tarihi anları tanıklık ediyoruz hem de mesleki olarak inanılmaz bir sürece takip ediyoruz. Öyle bir durum ki bir milletvekili bir ekip oluşturup televizyonculuk yapma gereği hissediyor bu ülkede. Hiçbir basın kuruluşu bu kadar net bir şekilde göstermiyor. Çünkü bunun muhalifi, yandaşı yok. En doğru, en iyi haberi hep Şeker TV'den aldık. Mecliste de sesimiz, gözümüz, kulağımızsınız. Devam edin. <laughs>
Teşekkür ederiz. Makbule Cengiz'le konuştuk. Evet, birazdan Genel Başkan gördüğünüz şu oluşturulan boş alana gelecek. Tek başına önde yürüyecek. Arkasında da milletvekilleri şu anda yan yana dizildiler. Korteje giremeyecek olan ve sahil yolu kapalı olduğu için alana ulaşmak isteyen yurttaşlar, adalet arayışçıları kenardan yürüyerek alana gitmeye çalışıyorlar. Yaklaşık 3 kilometre bir mesafe kaldı. Onlar tek başlarına yürüyecekler bu alanı. Bizler de buradan Genel Başkan'la birlikte alana doğru yürüyüşe birazdan geçeceğiz. Hepimiz Genel Başkan'ın öne geçmesini bekliyoruz.
Miting alanı dolu ağzına kadar ya. Full çakılan. Full dolu. Akın akın geliyor.
25 günden beri uğraşıyoruz. Dünyanın saygılı bir
İnanılmaz bir dolu.
Lütfen bu kurallara uyunuz. Lütfen yürüyün. Arkadaşlar duyuyorsunuz, bekliyorsunuz hala orada sigara içiyorsunuz.
Herkesin, kenarda bekleyen herkesin miting alanına gitmesi gerekiyor. Çünkü miting alanı şu ana aldığımız haberlere göre dolmuş durumda. Buradan bizimle beraber bekleyecekler. Kortejde yürüyemeyecekler. Öyle bir düzen oluşturuldu. Buradan geç kaldıklarında da miting alanına giremeyecekler. Milletvekilleri Veli Ağbaba, Orhan Sarıbal ve diğer milletvekilleri sürekli uyarılarda bulunuyor. Siz devam edin yürüyüşe, miting alanına girin diye. Basın mensuplarını görüyorsunuz. Hepsi görüntü alma peşinde. Hepsi bu tarihi anı yansıtma peşindeler. Hazırlıklarını yapıyorlar. Onlar da genel başkanın öne geçmesini bekliyor. Bizler de genel başkanın kortejin önüne geçmesini ve yürüyüşe başlamasını bekliyoruz. Şimdilik bir genel başkanı göremiyorum. Bir ufak ara vereceğim. Biraz sonra tekrar Genel Başkan'ın korumaları da hazırlıklarını tamamladılar. Genel Başkan çıkış yapmak üzere. Biz de yayına devam ediyoruz. Şimdi kesmiyoruz.
Aleykümselam.
Güvenlik güçlerinin yapmış olduğu çalışmalar da var. Onları da aktarmış olalım sizlere. Genel Başkanımızın arkasında iki tane tutanak oluşanmış.
Evet, bir ara veriyorum. Birazdan tekrar bağlanacağız.